Merhaba arkadaşlar. İki tane gökümüz var. Ee, güzel. Biri kır kanat. Biri normal. Bunun paçaları beyaz. Gövde normal gri. Şöyle. Daha yavrular. Arkadaki de yavru. Bu annesi. Kardeşinden yemek isteyecek neredeyse. Daha yemdeler. Ee, kendileri de yiyor ama annelerinden de babalarından da yem istiyorlar. Böyle iki tane gökümüz var. İsteyen olursa videonun altına yazarım. Bakın kuyruğunda güzel beyazları var. Anneyi vermiyorum. Annemiz bu. Şimdilik bu kadar bu da.